Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
Birlikte güneş resmi yapmaya hazır mısın? Hadi gel, nasıl çizilir beraber keşfedelim. Önce büyük bir yuvarlak çizelim. Bu yuvarlak kocaman olsun. Harika. Şimdi bu yuvarlağın kenarlarına minik çizgiler ekleyeceğiz. İşte böyle. Güneşimizin ışıkları saçılıyor. Evet, bu çok mutlu bir güneş. Hadi ona gelin bir yüz ekleyelim. Bir tane göz buraya, bir tane göz de buraya. Ve şimdi gülen bir ağız çizelim. Evet, bu güneşimiz gerçekten çok mutlu. Şimdi güneşimizi boyamaya ne dersin? Güneşimiz sarı renklerde olsun. Güneşimizin içini sarıya boyayalım. İşte böyle. Güneşimizin ışıklarını da sarıya boyayalım. İşte güneşimiz hazır. Hadi şimdi sen de bir tane güneş resmi çizmeye ne dersin?